Allah dünyayı da çok büyük bir denge üzerinde yaratmıştır ve dünyayı e, insanların yaşayabileceği tek elverişli ortam olarak yaratmıştır. Buradaki bütün dengelerde aynı şekilde evrimin olmadığını ve dünyanın asla ve asla tesadüfen olamayacağını, Allah'ın yaratmasıyla olacağını bize her deliliyle, her ispa, e, her örneğiyle ispatlar inşallah. Mesela dünyadaki oksijen oranı bu ispatlardan bir tanesidir. Dünya atmosferi yüzde yetmiş yedi azot, yüzde yirmi bir e, oksijen, yüzde bir de argon ve diğer gazlardan oluşur. İşte bu yüzde yirmi birlik oksijen dünyada insanların ve canlıların yaşayabilmesi için en önemli oranlardan biridir ve olması gereken bir orandır. Çünkü insan gibi kompleks bedenlere sahip olan bütün canlılar enerji elde etmek için kullandıkları çoğu kimyasal reaksiyon oksijen sayesinde gerçekleşir. Karbon temelli bir yaşam süreriz ve bu karbon bileşikleri ancak oksijenle reaksiyona girdiklerinde canlılara faydalı hale gelirler. Mesela hücrelerimize kullandığımız A T P adı verilen enerji paketçikleri ancak bu reaksiyonla ortaya çıkar ve bu sayede biz yaşamımızı devam ettirebiliriz. İşte bu nedenle de bizim oksijene ihtiyacımız vardır. Bu nedenle de Allah bizi sürekli bir refleks olarak nefes alıp verecek şekilde yaratmıştır. Biz düzenli olarak hiç farkına varmadan, hiç düşünmeden, konuşurken, otururken, yürürken, hatta uyurken düzenli olarak nefes alır ve nefes veririz. Neden? Çünkü bizim bütün bedenimizin, bütün organlarımızın, bütün hücrelerimizin hayatını devam ettirebilmesi için oksijene ihtiyacı vardır. Mesela kandaki oksijen oranı birazcık düşse hemen gözümüz kararır. Beyne oksijen gitmemesi demek o insanın beyin ölümünün gerçekleşmesi demektir. Aynı şekilde vücuttaki bütün kaslar, bu kasları oluşturan hücrelerin tümü karbon bileşiklerini yakarak yani oksijenle reaksiyona girerler ve bizim bütün kaslarımız ancak ve ancak oksijen sayesinde işlemini devam ettirir. Burada Allah'ın yarattığı bir denge vardır, bir mucize vardır. Allah orada bir güzellik yaratmıştır. Mesela her havayı içimize çektiğimizde akciğerlerde bulunan üç yüz milyon küçük odaya oksijen dolar. Akciğerlerdeki üç yüz milyon. üç yüz milyon çok büyük bir rakamdır. Niye bu kadar çoktur? Çünkü akciğerin bütün e, kitlesinin oksijenle temas etmesi için. Bu üç yüz milyonu biz e, bir alana yaysak bir tenis kortunu tamamen dolduracak bir büyüklük çıkar. Allah işte onun tamamını evet maşallah o karaciğer gibi bir et parçasına, bir organa içine yerleştirmiştir.
Acayip büyük.
Akciğer.
Akciğer.
Pardon, kara, akciğer gibi.
Yalnız onu tekrar vurgulamak da gerekir herhalde Didemciğim.
Evet. Hı hı.
Akciğerdeki alveoller tenis kortu kadar. Yani tek bir insandaki akciğerlerin bütün alveolleri bir serildiğinde tenis kortu ortaya çıkıyor.
Evet.
Olağanüstü bir şey bu
Yani biz normalde
Maşallah.
yani.
ciğerlerimizin, normal insan ciğerlerini herkes gözünde canlandırdığında yaklaşık e, şu boyutta falan, şuradan yazılan gözüküyor mu? Şu boyutta en fazla işte şu boyutta falan bir şey olması gerekiyor. Bir insanın içerisindeki bir ciğerin boyutu. Fakat o ciğerin o boyutuyla nefes aldığımızı düşünecek olursanız çok kısıtlı olabilecekken Allah o ciğerlerin içine üç yüz milyon odacık sıkıştırıyor.
Maşallah.
Öyle bir e, mükemmel yapısı var akciğerlerin ve o odacıkların vesilesiyle biz bu kadar fazla oksijeni bir seferde ciğerlerimize alabiliyoruz ve bütün bedendeki bütün hücrelerin oksijen ihtiyacını karşılayacak şekilde, bütün sistemlerin görevini yerine getirebilecek şekilde bir oksijen dağılımı yapılabiliyor ki çok büyük bir mucizedir. Tesadüflerle meydana gelmesi kesinlikle imkansızdır inşallah.
Tabii ki. Oradan kılcal damarlar vasıtasıyla bütün vücuda yayılır. Bütün vücudun hücrelerine ve organlarına da yayılır. Fakat tabii bu kılcal damarlar çok çok incedir. O yüzden burada o oksijenin yoğunluğu, akışkanlığı, basıncı çok çok önemlidir. Yani atmosferin tabii ki yoğunluğu. İşte burada da şöyle kıyaslayabiliriz. Mesela enjektörle su çekmek çok kolaydır ama bal çekmek çok zordur. İşte nefes alırken de öyle düşünün. Biz çok kolay nefes alıyoruz, hiçbir zorlanma hissetmiyoruz. Ama işte o atmosferin yapısından ve yoğunluğundan ve akışkanlığından kaynaklanıyor. Hoş geldiniz hocam.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş geldiniz hocam.
Geldiniz.